Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Brawl Stars Pro'su. Bugün sizinle kutuları, star hediyelerini ve kredileri eleştireceğiz. Arkadaşlar, önceki eleştiri videosunda olduğu gibi de bunda yine Brawl Stars. Evet arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce kredilerden başlayalım. Krediler biraz bulunması zor yani. Aslında ilk başlarda krediler güzel geliyor. Ama gizemli ve efsaneviye gelince biraz zor. Çok bulunması biraz zor. Krediler bulunması zor. Ama karakter alabiliyoruz. Güzel tarafı o taraf. Güzel tarafı o.
Move those feet to the boombox beat. Oh, you're so lucky.
Evet, güzel tarafı o. Karakter açabiliyoruz. Ama biraz fazla gerekiyor. O yüzden ben kredileri pek sevmiyorum.
Time to move to the boombox groove.
Eskiden kupa yolundan alıyorduk, görüyorsunuz. Ama artık hiç karakter yok. Evet arkadaşlar. Şimdi kutuları eleştiriyoruz. Evet arkadaşlar. Kutular çok güzeldi. Ama Brawl Stars niye kaldırdı bilmiyoruz. Yani yaptığı en büyük hataydı. Kendisi bile biliyordur hatta arkadaşlar Supercell'in. Yani kutular güzeldi. Size bir anımı anlatayım. Ben o zamanlar daha telefonum yoktu. Abimin hesabından oynuyordum Brawl Stars'ı. O yüzden de bazen kutular oynarken de kutu açıyordu bazen. O kutularda bazen ben açıyordum. Bazılarını. Şimdi bir gün mega kutu açıyordum abim için. İşte dediğim gibi mega kutu açıyordum. Ama mega kutudan F6 yazdı. Bir baktım Amber çıktı. İşte kutular çok güzel.
Move those feet to the boombox beat.
Ama niye kaldırdı Supercell onu bilmiyorum. Yani kutular güzel.
Yani hep güzel taraflarını eleştirdik. Kötü yanları da var tabii. 6'dan şey yazması. Yani şey çıkması. Yeşilli şeyler oluyor. Onların adını unuttum arkadaşlar. İşte arkadaşlar unuttum adını. Neyse arkadaşlar. İşte onlar çıkıyordu bazen. Kötü yanları oydu. Ama çoğunlukla iyi yanları vardı arkadaşlar. Star'ını öldüreyim. Son iyileştirmeye geçeceğim de. Ha? Öyle arkadaşlar.
It's time to level up.
İşte arkadaşlar. Şimdi son olarak Ender, yani Star hediyelerini eleştiriyorum. Şimdi Star hediyeleri ilk kutular kalktıktan sonra geldi. Yani ikinci en büyük hatası diyebiliriz Supercell'in. Zaten öyle arkadaşlar. Hiç Star hediyeleri yani hiç çok şanssız. Kutulara hiç benzemez.
Okay, you got skills.
Hiç benzemiyor kutulara. Yani tadınızı kursağınızda, işte tadınızı, hevesinizi kursağınızda bırakıyor. Star hediyeleri öyle. Ne kadar açacağımızı biliyoruz ama ne çıkacağını bilmiyoruz işte. Kutulardan farkı bu. Bunda şanssız olacağımızı biliyoruz ama kutulardan ne çıkacağını bilmiyoruz. Kutularda hevesleniyorduk bir şey çıkacak diye. Mesela benim Amber çıkarttığım gibi.
Move those feet to the boombox beat.
Yani diyelim ki bu çok kötü. Bana bir kere efsanevi yazmıştı. Star hediyesi. Çok heyecanlıydım. Sonra açtım. En kötü şey hiper şarj çıktı. Yani Jacky'ye hiper şarj çıktı. Ve Jackie daha 11 seviye bile değildi arkadaşlar. Böyle düşünün.
Move those feet to the boombox beat.
Yani star hediyeleri.
You got wrecked.
Star hediyelerini hiç sevmiyorum ben.
Yani çok şanssız. Kutulara hiç benzemiyor. Kutuların çakması hatta arkadaşlar. Bu kutuların çakması arkadaşlar. O yüzden Star hediyelerini demek gerekirse çok kötü. Bana bir kere de Star hediyesinden Mandy çıkmıştı. Angelo çıkmıştı. Mandy'ye kostüm çıkmıştı. Yani bunlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Demiyormuşum çünkü hediyeyi alalım ilk önce arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.